Bir önceki modülde yapay zekanın ne olduğunu konuştuk. Şimdi en heyecanlı kısma geliyoruz. Bir makine aslında nasıl düşünür? Yapay zeka tıpkı insan beyni gibi öğrenen bir sistemdir. Başlangıçta hiçbir şey bilmez. Ona verilen verilerden öğrenir. Bu öğrenmenin temelinde yapay sinir ağları bulunur. İnsan beyninde nöronlar elektrik sinyalleriyle bilgi taşır. Yapay zekada ise birbirine bağlı yapay nöronlar veriyi işler ve sonuç üretir. Öğrenme, verinin sisteme tekrar tekrar verilmesiyle gerçekleşir. Başta hatalar yapılır. Mesela bir fotoğrafı yanlış sınıflandırabilir. Yapay zeka her hatayı kaydedip doğru cevapla arasındaki farkı hesaplar. Bu farkı azaltmak için kendi iç bağlantılarını ayarlar. Bu işleme geri yayılım denir. Beyin gibi tekrar tekrar bağlantıları güçlendirir veya zayıflatır. Bizim için hayat öğretme şeklidir. Yapay zeka için geri yayılım, hatalardan öğrenmenin matematiksel karşılığıdır. Karar verme süreci üç aşamadan geçer. Veri giriş katmanına alınır, gizli katmanlarda işlenir, çıkış katmanında bir sonuç üretilir. Yapay zeka sonuçları kesinlik üzerinden değil, olasılık üzerinden verir. Örneğin, bu bir kedidir derken yüzde doksan ihtimal kullanır. Doğru ve yanlışın ne olduğunu ise önceden etiketlenmiş veri belirler. Yani sisteme bu bir kedi, bu bir köpek diye gösterilir. Bazı yapay zekalar artık takviyeli öğrenme ile kendi kendine çözüm üretir. Tıpkı bir oyunda deneme yanılma yoluyla daha iyi olmamız gibi. Hata yaptığında ceza, doğru yaptığında ödül alarak en iyi yolu bulur. Bu yöntem oyunlarda, robotlarda ve otonom araçlarda kullanılır. Artık yapay zekanın nasıl öğrendiğini biliyorsun. Şimdi şunu sorabiliriz. Peki bu öğrendiklerini nerede kullanıyor? Şimdi çok daha heyecanlı bir yere gidiyoruz. Bu teknoloji günlük yaşamda karşımıza nasıl çıkıyor? Bir sonraki modülde bunu keşfedeceğiz.